Garajımıza hoş geldiniz. Yine farklı ama güzel bir otomobil geldi.
Kuzeyden hemen bir karşılasın bizi diyeceğim ışıklarıyla birlikte.
Hemen bastın.
Şimdi bu aracı zaten tanıyoruz. Kimdir bu? Volvo X C altmış diyoruz ama daha tamam değil.
Hı hı. Neler var?
Şimdi bu aracımızı incelediğimiz zaman farklı olarak normalde biz ne biliyoruz? İşte hibrit motor, recharge olarak isimlendiriliyor.
Evet.
İşte T sekiz deniliyor falan. Hayır, bu Polestar Engineered modeli.
Değil.
Bu nedir? Polestar nedir? Kuzey Yıldızı, Kutup Yıldızı. Ayrı bir mühendislik yapılmış, sportif bir donanıma sahip bir e, paket diyeceğim araçta. Neler var? Bir kere dekorasyonda çok daha farklı. Şöyle ben bu sağ köşeden başlıyorum.
Oradan mı başlıyorsun?
Buradan başlıyorum çünkü şöyle bir bakıyorum derken oradaki ızgaralar kapalı altta, burası açık.
Ne var orada, bir özellik mi var? Bu kapalı.
Biraz eğilip bakınca bir fan, fanın arkasında bir radyatör.
Hı hı.
Yani işte güçlü bir motorun soğutulması çok önemli. Yağ radyatörü oraya yerleştirilmiş, onun üstüne ayrı bir fan yerleştirilmiş. O şekilde soğutuyor. E, altta turbonun intercooler'ı ayrı, klima soğutma sisteminin radyatörleri üstte, aracın motoru kadar da zaten içeride radyatör var neredeyse.
Soğutuyorlar. Evet, motoru dedin, kocaman yine bir kaput. Biraz sonra kaputu açacağız ama şu renkten aşağıya doğru inelim diyorum ben.
Evet. İnelim. Evet, şimdi Thunder Gri olarak isimlendirmişler. Yani Thunder nedir? Gök gürültüsü, böyle tufan kıvamında göğün renginden esinlenmişler.
O bulutlar böyle kalabalık gelir ya, gri gri.
Aynen o şekilde.
Oradan esinlenmiş.
Piano Black ön ızgaramız, alt ızgaralarımız, alt tampon dudağımız, yine az önce söz ettiğimiz şeyler.
Hı hı. Dipler falan güzel olmuş.
Yani gerçekten değişik, uyumlu, vahşi. Aslında renge bakınca biz dışarıda gri olarak görüyorduk aracımızı. İçeriye girince böyle maviye de dönen bir tonu var.
Buna da alıştık ama böyle kapalı alandı, güneşti, renkler değişiyor. Kaputu açıyorum hemen.
Açalım.
O kocaman kaputu açalım. İçeriden de sinyal geldi.
O kocaman kaput o kadar rahatlıkla açılabiliyor ki şöyle bıraktığım zaman zaten kendisi amortisörlerle kaldırıyor. Şimdi karşımızda bizi yine iki litrelik bir motor karşılıyor. dört silindirli.
doksanla aynı.
doksanla aynı.
Konum da aynı.
Konumu, plug-in özelliğin parçaları, yani elektrikle alakalı parçalarımız yine orada karşılıyor.
Evet. Turuncu yapmışlar.
Yanda da söz edeceğiz.
Lösemili çocuklarımıza Allah şifa versin bu arada. Onu da hemen söyleyelim. Onlara da destek oluyoruz.
Destek oluyoruz.
Motorda da turuncuyu görünce aklıma geldi. Yalan yok.
Aklıma geldi, anmadan geçemedik diyorsun. Şimdi önden arkaya doğru ilerleyeceğim. Şimdi normalde kaputu açtığınız zaman bu taraflarda çok fazla görsele hitap eden unsur görmezsiniz. Ancak burada bakıyorum, ön panjurun piyano black yapısı içeride de devam ediyor.
Burada da kullanmışlar.
Kullanmış farların üst taraflarına kadar. Bunlar görselleri. Biraz daha geriye doğru ilerlediğimiz zaman kule gergisi crossbar olarak güçlü bir bar konulmuş.
Yani öyle bir sport ki performanslı daha detaylar var.
Esas ha Şimdi oraya geliyorum zaten.
Onları konuşacağız.
Hemen crossbar'ın arkasında amortisör kulelerin üzerinde bir takım ayarlar ve bir takım grafikler konulmuş. Şimdi amortisör deyip geçmeyelim.
Evet.
Öhlins amortisörler var.
Öyleyiz.
Yani bunlar gazlı.
Ve burada da derecelendirme işaretleri var.
Evet.
Hani belki e, detayda da görürüz.
Yani aracın gücünü yere iletebilmek için çok da iyi bir süspansiyon sistemi olduğunu zaten markadan da görebiliyoruz.
Buradan da ayarlayabiliyoruz rahat rahat.
Evet. iki litre turbo motorumuz olduğundan söz ettik. Elektrik, arkada bulunan elektrik motoruyla önde bulunan benzin motorunun birleşiminden dört yüz elli beş beygir güç üretiyor. yedi yüz dokuz Newton metre tork üretiyor araç. Şöyle baktığımızda zaten yine transversal dediğimiz yanlamasına motor var. Bu da bize şunu ifade ediyor. Aracımız dört tekerlekten tahrikli olmasına rağmen arada bir şaft yok.
Evet.
Sadece motor ön tekerleklere, elektrik motoru da arka tekerlekleri tahrik ediyor.
Yine doksanda olduğu gibi motor yine aşağıda. Bu da bir avantaj.
Yine yükseklik ayarlaması yapmışlar ki ağırlık dengesini mümkün olduğunca aşağıya yaklaştırmak. Bir şey dikkatimi çekti Gökhan. Yani kaputu açtığımızda normalde bizi bir izolasyon karşılar.
Evet.
Ya diyorum Volvo çok güveniyor artık yaptığı ses izolasyonla kaput içine izolasyon koymaya gerek duymamış veya bilmiyorum belki de çıkardı.
Daha onu içine geçince test edeceğiz. O sessizlik var mı yok mu?
Onu ayrıyeten. Sessizlik derken bu araçta biraz ses duymak da gerekiyor. Bu gücün sesini kulaklarımıza yaşamak.
Ben iki, iki litreyi duyayım diyorsun ne olursa olsun.
Kesinlikle.
Hadi uzan.
<laughs> Uzan kısmı zor.
Gene aynı.
<laughs> Yanlardan ancak
Koca kaput. Güzelce kapattık. Geldik.
yana geçelim derim.
Jant, lastik yavaş yavaş.
Şimdi jant lastik deyip böyle küçük bir sözle geçemeyeceğim ben. Yani bir kere aracımızın Polestar Engineered e, paketiyle geldiğinden söz etmiştik. Bununla birlikte iki yüz elli beş kırk yirmi bir inçlik lastiklerle ve yirmi bir inçlik bir jantla geliyor ve jantın tasarımı muhteşem.
Geçtim, içeriye doğru bakıyorum. Şu kaliper var ya, yani aracın ebatlarına baktığın zaman ya bu ne kadar devasa bir kaliper diyorsun.
Piste gel biraz performans yapalım diye bağırıyor bence.
Bağırıyor, bağırıyor, çağırıyor. Hani fren diskleri hakeza aynı şekilde oldukça geniş fren diskleri bu aracı durdurmak için, çünkü ne olursa olsun ağırlık olarak biraz fazlalığı var normal bildiğimiz fosil yakıtlı modellerine göre. Ancak bu performansı yavaşlatmak için de çok ciddi büyük ve onun üzerinde de yine Polestar Engineered ibaresini görebiliyoruz. Hemen arkaya ilerlemeden ne dedik aracımız? Recharge. Elektrik bağlantısını buradan yaparak şarj cihazlarından veyahut da evinizde ise prizden şarj edebilirsiniz. Bunların ekipmanlarının hepsi zaten arkada bagajda.
Evet. İçine de bak parmağını sokunca sen gördüm. Güzel bir de aydınlatması var. Yani karanlıkta falan kalırsan
Değil mi? Evet. Gece bağlamak zorunda kalırsan gayet güzel gözüküyor.
fişi, fişi rahat rahat sokabilirsin içine.
Elektrikli menzili yetmiş yedi kilometre ki şehir içi için düşünülmüş. Hani bir İstanbul ölçülerinde konuşmayalım ama bir Anadolu şehrimizde bunu şarj ettiğinde yetmiş yedi kilometreyi iki üç gün rahatlıkla sadece elektrikli otomobil olarak kullanabilirsin.
Yani. Ya buraya getirirken de çok kolay reşarj yaptığını da söyleyeyim. Yani öyle bir içeride zaten göstereceğiz. Seçeneklerde hibrit ve şarjı seçtiğimizde o kadar kolay şarj ediyor ki e bir yandan da menzilini uzatmış oluyorsun.
Ha, tabii kullanım esnasında da artırabiliyorsun. yetmiş yediyi daha da yukarıya çekebilirsin.
O da var. Aynen öyle. Evet, o zaman hadi geçelim arkaya.
Hadi bagaja geçiyoruz.
Evet. Geldik arkaya.
Geldik arkaya.
Yani o tırnak içinde hep ben söylüyorum.
Heh. Yine yukarıdan başlıyorum, ben çok seviyorum.
Yukarıdan başlıyorsun.
Yine aerodinamik yapımızı tamamlamak için bir arka dudak spoilerla geliyoruz.
Gene bu downforce.
Cam akışı, downforce. Yine aşağıdan diffuser diyebileceğim bir yapı var burada.
O egzozları bırakmamış ama.
Yuvarlatılmış. Artık evet egzozu andıracak gibi böyle bir dekor koymuşlar ama aracımızda da egzoz da var aslında.
Değil mi? Yani. Yapmasaymış daha iyiymiş bence.
Tabii bunu da biliyoruz.
Yani evet.
Yine büyük punto Volvo yazımız kromajlı, X C altmışımız ama gözümüzün alıştığı daha önce incelediğimiz X C doksanda T sekizler o yok.
V beş, T X, T sekiz.
Yine Polestar Engineered etiketimizle bizi karşılıyor. Yani şimdi bagajımıza bir bakalım diyeceğim.
Onun yerine evet.
Büyükçe bir bagajımız var. Yani üç seçenekli açış şeyimiz var zaten. bir, iki, ayağımızı sallayarak açıyoruz. Aslında içeriden de sürücü müdahalesiyle de açabiliyoruz.
Açalım.
Önce kapılarımızı açalım. Işıklar bizi karşılasın.
Buradan bastım, açıldı.
Otomatik açılan bagaj kapağımız yine Hemzemin bir yapı, yükleme kolaylığı sağlamak açısından.
Senin sevdiklerinden.
Yani bu yüklerken de çıkarırken de çünkü o çukurlaşma birazcık insanı zorlayabiliyor.
Çukur yok.
Özellikle ağır bir eşya elimizde varsa.
İki tane kablo görüyorum Ceyhan abi.
Şimdi evet, ben de tam onlardan söz edecektim. Şimdi normal bir soketine baktığımızda aracın sol ön çamurluğunda gördüğümüz A C girişine uygun bir yapısı var.
Öndeyken bahsetmiştim.
Bu yandakini incelediğimde diğer ucunun iki yüz yirmi volt prizine takılacak topraklı bir priz olduğunu gördüm. Bu evimizde şarj etmek için düşük akım gücüyle on ampere kadar şarj ediyor, vermiş.
O şansı da vermiş bize yani.
Burada gördüğümüz kablo ise şarj cihazı bağlanmış ise, yani ister kendi evinize bağlattınız veyahut da dışarıda herhangi bir şarj istasyonunda evet şarj edebileceğiniz soketleri sunuyor.
İstasyon anlamında diyorsun. Evet.
Tip iki olarak isimlendirilen tarzda aracımıza hızlı şarj hitap edilen D C şarj, e, opsiyonu yok. Sadece A C şarj sağlanabiliyor. Bagajımızdan bahsetmek isterim.
Kaç litre?
Şimdi bu konumda koltuklar beş kişi yolculuk eder pozisyonda dört yüz altmış sekiz litrelik bir bagaj hacmini bize sunuyor.
Koltuklar kalkık halde. Litre.
Bu evet aslında tavana kadar yüklemeyi öngörmüyorum.
Gayet de yüksek.
Cam hizasına kadar yükleme olarak düşündüğümde evet.
Hmm. Pandizota kadar ki bu da değişik yapılmış.
Eğer koltukları da yatırır isek bin üç yüz doksan beş litreye kadar yükselebiliyor bagaj hacmimiz, taşıma kapasitemiz.
Küçük bir pick-up gibi düşünebiliriz.
Ortada yine açılır kapanır kapakla uzun yerleştirilebilecek ekipman, kayak diyelim mesela veya herhangi bir, e, mobilya parçası kullanılabilir.
Evet.
Altta bir alanımız var ancak bu yükleme alanı değil. Aracımızın yardım setleri yine burada sundukları hani kapağı asmak için kullanılan opsiyonla birlikte.
Evet. Pandizota asılıyor.
Araç lastik tamir kitimiz, aracın aküsü on iki volt. Hani araçta batarya var ama bir de on iki voltluk akü var, doksan beş amperlik ama oldukça yüksek.
Akü de var.
Aydınlatmalarımız sarı ışık olmuş. Hani biraz bu son zamanlarda beyaz ışığa alışmıştım ben, seviyorum da biliyorsun onu. Koltuklarımızı içeriden yatırabiliyoruz. X C doksanda buradan yatırma opsiyonumuz vardı.
Yanlardandı. Burada yok.
Bunda yok.
Evet. Aracın diğer detayları için o zaman artık yavaş yavaş geçelim, yolumuza çıkalım.
Yolumuza çıkalım.
Hadi kapatalım. Bu sefer buradan kapatıyorum.
Peki.
Şahane.
Kapanması normal.
Buyurunuz.
Sizi bu tarafa, ben bu tarafa.
Ceyhan Bey. Haydi. Evet Ceyhan abi, yine sportif, şık, güzel bir kokpite, simsiyah bir kokpite hoş geldiniz.
Aynı zamanda da gayet sade ama çok şık. Yani beğenilmez olur mu yani?
Beğendin yani.
Şimdi bir Volvo klasiği zaten dikine yerleştirilmiş dokuz inçlik ekranımız ortada, yanında yine piyano bilek dekorasyonlarıyla birlikte.
Malzemeye zaten hani yorum yapmaya çok fazla gerek yok. Yumuşak malzemeler, kenarlar dahil olmak üzere kol dayanakları, safi kalite ve bu sefer böyle alüminyum tıraşlanmış gibi falan değişik, dokunma hissi yüksek bir malzemeyle de dekorasyonunu tamamlamışlar.
Yine çok kalite, çok kalite.
Ancak ben genele geçmeden şurada devam eden hoparlörden <laughs> söz etmeden geçmeyeceğim. Bowers and Wilkins ses sistemi var aracın içinde.
Deneriz, deneriz.
Mükemmelden öte deneyelim. Yani on dokuz hoparlörlü, e, hava soğutmalı bas hoparlörlü falan gibi böyle garip terimleri var.
Hava soğutmalı.
Evet, havalandırmalı falan <laughs> gibi. Yani alışmadığımız terimlerle tanımlanmış müzik sistemi.
Vites seçici.
Vites seçici dediğimizin topuzu Orefons'tan markadır Orefons.
Hı hı.
Kristal vites topuzu olarak tanımlanmış ve görüyorsun değil mi? Yani gerçekten içine de çok silik şekilde logomuz yerleştirilmiş Volvo'nun.
Şeffaf.
Çok şık, çok güzel. E şimdi hani dışarıda sportifliğinden, işte Polestar, Engineered özelliklerinden bahsettik.
Evet.
İçeriye geldiğimizde zaten emniyet kemerlerinin renginden başlayaraktan e, koltukların bir kere sportif yapılarını söz etmemiz lazım. Yan baldır dokuları aynı şekilde yukarıda sırtlık kenarları falan çok güzel sarmalıyor.
Çok güzel de güven veriyor. Sen performans kullansan da. Sonuç itibariyle hani biraz biraz sonra tekniklere girdiğinde de ne kadar performans olduğunu göreceğiz. Sıfır yüze yakın biz onu az kullanacağız birazcık. Kapalı alan değil çünkü burası.
Öyle, onu da test edeceğiz tabii.
Oradan da test edeceğiz. Yani o, orada da koltukları daha da iyi hissederiz diye düşünüyorum.
Harekete geçmeden emniyet kemerlerinin renginden bahsettik ama başka bir özelliğinden söz etmek istiyorum Gökhan.
Evet.
Şimdi Volvo dediğimiz zaten güvenlik, güvenlik, güvenlik.
Yani e, Euro N C A P'in beş yıldızı demiyorum ben ona.
Yani
Euro N C A P'in on yıldızı diyorum.
o on yıldızı zaten dünyaya mal ettiler emniyet kemeri buluşunu.
Değil mi?
Şimdi bu araçtaki farklılık nedir?
Nedir? Soru işareti.
Bir, aracımız arkadan gelen tehditlerde kırmızı ışıkta duruyorsun. Arkadan bir aracın hızla yaklaştığını algılıyor ve arkadan çarpma ihtimaline karşı önce onu uyarmak üzere dörtlerini yakıyor. O da yetmezse burada emniyet kemeriyle seni sıkıştırıyor. Arkadan darbe alacak, sen habersizsin diye.
Ama öyle böyle değil.
Ama öyle böyle değil. Bu birisi. Veya bir viraja çok sert girdin, çok hızlı girdin. Devrilme riskine karşı yine seni koltukla bütünleyecek kadar sıkılaştırıyor. Yani e, bayağı bir spor otomobilin, yani rally otomobilin içindeki altı nokta kemer hissiyatını yaş- yaşatacak kadar bütünleştiriyor araçla.
Evet, seni nefessiz bırakabilir ama şu da bir gerçek. Gerçek anlamda güvenli olduğunuzu bu otomobilde hissedebilirsiniz. Bu emniyet kemerinin sizi koltuğa sıkı sıkı sarmasıyla. Ama bu arada sürüşe devam etmemeniz gerekiyor. Sürüşü bırakmanız gerekiyor ki emniyet kemeri de kendini salsın.
Ha evet. Rahatlatsın.
Yoksa sıkıntı var.
<laughs> Nefes aldırmıyor desek <laughs> yeridir herhalde.
Evet, gidelim.
Bence yavaş yavaş hareket edelim. Zaten dışarıda da söz ettik. İşte dört yüz elli beş beygirlik bir toplam motor gücü olarak isimlendireceğim artık.
Ya. yedi yüz dokuz Newton metre dedin.
yedi yüz dokuz Newton metrelik yine toplam tork değeri. Çünkü her iki bağımsız motorun bütününden oluşan bir performans verisi bu. Aracımızı hani az önce sen bir sıfır yüz falan dedin ya, dört nokta dokuz saniyede, yani artık elektrikli otomobilleri, tam elektrikli otomobillerde duyduğumuz değerlere getirmiş vaziyette.
Evet. Bunu hissettiğinde içten yanmalı motoru direkt devreye sokarak seni ivmelendiriyor. Sonuç itibariyle bir de elektrikli motorumuz var. Start stop'la başlayalım. Onların detaylarını şimdi alacağız sizde.
Evet.
Yine doksandaki gibi sağa doğru tuşu çevirdim. Bu özelliği de beğendim. Ekranım aydınlandı. Vitesimi takıyorum.
Ancak daha bak hiçbir motor sesimiz yok. Tamamen elektrik kullanımına hazır.
Bana hazır derken bu arada hibrit seçeneğini de gösterdi. Yani sen otomobili hibrit aracılığıyla şu anda hareketlendiriyorsun diyor.
Sana da bu ikazı aynı esnada veriyor.
Veriyor. Evet. Yavaş yavaş gidelim.
Şimdi tabii dokunmatik ekranımızda her türlü kontrolleri, klima, koltuklar falan görebiliyoruz. Aracımız bahsettik. Önde motor, arkada motor. Arasında herhangi bir şaft bağlantısı yok. Şaft kısmında ama çok ciddi bir boşluk değeri var. Burası aracımızın elektrik gücünün saklandığı diyeyim batarya yuvası.
Batarya yuvası.
Boydan boya bataryamız nasıl bir batarya? Nominal değeri, yani kullanılacak değeri on dört nokta yedi kilowatt saatlik bir bataryaya sahip ve şu anda o bataryadan elektrik gücü alarak arka itişli olarak kullanıyoruz aracımızı.
Evet. Bu arada
Bu bize ne sağlıyor? Şehir içerisinde yetmiş yedi kilometreye kadar tamamen elektrikli kullanım sağlayabiliyoruz.
sağlayabiliyor. Bu arada kollar dokunmatik, onu da söyleyeyim. Silecekleri e, istem dışı çalıştırdım. Çevirerek değil de dokunduğunuz zaman devreye giriyor ön ve arka.
Dokunar. Sadece dokunma hissiyle diyorsun.
Evet. Tık tık. Bir tikle bitiyor iş.
Şimdi sürüş modlarından da şöyle bahsedelim. Hibrit, yani hem yakıtlı hem de elektrik gücünden faydalanan motorların ortak kullanımı olarak ifade edebiliriz.
Nelerimiz var? Hibrit var.
Kendi ihtiyacına göre belirliyor. İkinciye atlıyorum. üç Pure özelliği var. Zaten şu anda elektriklideyiz. Hiç benzin motorunu devreye alma, sadece elektrikli kullan olarak Seçeneğimiz var. Offroad seçeneğimiz var. Belli bir süratte ancak devreye giriyor.
Şu anda kendi de devreye girdi, frenlemeyi kendi yapıyor. Ben de bıraktım ki yani görelim diye.
Frenlemeyi yaptı değil mi? Şimdi torkunu vites oranlarıyla oynayarak torkunu yükseltiyor. Daimi olarak şimdi benzin motorunu da devreye soktum. Daimi olarak dört teker çekiş opsiyonu var.
Dört çeker.
Şimdi geliyorum atladığım bu araçta Polestar olarak tanımlanmış sportif karakterini ön plana çıkaran, artık tamamen kombine güç üretecek şekilde.
Motorun sesi de geliyor bu arada. Ekranda ben kendi ekranımda da görüyorum burada seçerken.
Orada hem motor gücünü yaşıyorsun hem de enerji tüketimi olarak.
Evet. Evet, sağ ekranda görüyorum. Solda bir takım hız ve diğer verileri verirken sağda da o performansı rahat rahat görebiliyoruz.
Öndeki fosil yakıtlı motorumuzun güç tahriğini tekerleklere ileten şanzımandan da söz etmek istiyorum. sekiz ileri.
Şu dönüşe bakar mısın bu arada?
Ha evet, on bir nokta dört metre çaplı bir dönüş şeyi var. Yani aracımız dört nokta yedi metre. Dingil açıklığı iki nokta seksen dokuz metre diyeyim. Yani aşağı yukarı üç metreye yakın. Ona rağmen gayet kolay bir dönüşümüzü gerçekleştirdik. Şanzımanımız sekiz hızlı bir şanzıman, Aisin şanzıman ve de geçişleri çok seri.
Hı hı.
Yani e, test edeceğiz dedin, hani o sıfır yüz testi esnasında dört nokta yedi, dört nokta dokuz saniyede yüz kilometre hıza ulaşırken o şanzıman ne kadar seri vites değiştirdiğinde yaşayacağız zaten.
Müthiş. B'deyiz. Ben bir sıfır yüz deneyelim diyorum.
E, deneyelim, ben susuyorum, sadece motor ve şanzımanı dinleyelim.
Oo, bakar mısın? Ve frenaj deniyorum.
iki nokta yüz elli ton diyeceğim, yani iki bin yüz elli kiloluk bir aracı böylesine bir durma yeteneği, yani iki yüz elli beş taban lastiklerle birlikte tabii o dev, dışarıda gösterdiğimiz devasa kaliperlerin bütünleşmesinden çok da iyi bir frenleme kabiliyeti çıkmış ortaya.
E böyle bir performans otomobilde de öyle bir durma da istersin bu arada. Yani, yani durmasını da isterim.
E, olmak zorunda. Hani ben boş ağırlığından söz ettim. Yani neticede yine biz içindeyken iki nokta üç tonu geçiyor bu aracın ağırlığı. Yani biz gündelik bugüne kadar tanıdığımız otomobillerde, binek otomobillerde maksimum hadi bir nokta beş bir nokta altı ton araçları kullanıyorduk. Bunlar ciddi ağırlığı olan araçlar. Onun için de frenleme gücünün de çok yüksek olması gerekiyor. Bu performans madem veriyor.
Evet. Yani doksanda da konuştuk ama burada da üstüne Basmak lazım, altını çizmek lazım. Çok sade dedin, o sadelik tuşlarda da var. Tamamen şu ekranda her şey. Buradan ayarlayabilirsiniz.
Her şeyiyle buradan seçeneklerimizi sunuyor. Yani ben sadece şu anda sürüş seçenekleri ekranına geldim. Daha bunun dışında birçok bağlanabilirlik, ses sistemi, kontroller, yani kontroller dediği nedir?
Her şeyi ayarla.
Ee, sürüş yardım destek sistemlerini de buradan açıp kapama olasılığını sunuyor. Tabii Volvo'da en beğendiğim kısımlardan bir tanesi, şu anda internet erişimimiz olmadığı için göremiyoruz.
Hı hı.
Burada kullanım kılavuzunu da sunuyor. Yani bir unsurunu aracın, e, öğrenmek istediğiniz zaman burada online olarak bilgisini de alabiliyorsun.
Evet. Takıldığınız bir şey olduğunda direkt öğrenebilirsiniz.
Şöyle hafifçe dımbırdatalım mı diyeceğim <laughs> sana.
Ya sen şu müzik sistemini bize bir dinlettirecektin. Ceyhan abi ne yaptın?
İnanılmaz bir olay değil mi? Yani canlı bir konser salonunda gibi his veriyor.
Sen bu arada önceden dinlemişsin, onu da açık bırakmışsın benim gibi. <laughs> Patladı.
Hazırlamıştım. Yani çok güzel bir sistem koymuşlar. Sanki, e, M P üç çalarmış gibi çal ve durdur komutlarını da burada sunmuşlar. Radyoyu da aynı şekilde oradan kontrol ediyorsun.
Evet. Ya şuradaki tuş da benim çok hoşuma gitti.
Yani bu M P üç değildi.
Çok pratik. Yani aramıyorum ben. Radyonun sesini nerede keseceğim, nerede açacağım. Tek tuşla işi bitiriyorsun.
Çevir, bas.
Play aynen öyle.
O kadar.
Yeter ki pratik olsun seçici tuşlar.
Tabii biraz da şöyle arka diz aralıklarından falan da söz etmek lazım. beş kişilik aracımız dedik.
Tabii.
Arkada da çok rahatlıkla seyahat edilebilecek bir hacim sunulmuş.
Çok konfor.
Koltukların malzemesi falan zaten çok güzel. Kumaş deri kombinasyonu birlikte getirmişler Nappa olarak. Yani baldır dolgusu, ben biraz onlarla da oynadım.
Baldırlar, ayarları.
Sağ koltukta da motorlu olarak kontrol edebiliyorsun. Bel destek sistemi. Çok harika bir oturma konumunu kendin için tanzim edebiliyorsun ve yolculuğunu keyifle yaşarsın. Yine sağ tarafta iki hafıza sunulmuş, sol tarafta iki hafıza sunulmuş. Sağlı sollu kapı açma, kilitleme butonları konulmuş.
Evet. Arkayı da kontrol edebiliyoruz.
Arkayı da kontrol edebiliyoruz. Birçok saklama gözleri, cepler, burada bardaklığımız,
Evet. Çok da şık yapılmış.
oldukça geniş bir torpido gözü sunuluyor.
Evet.
Yine ses yapmaması için içi gayet güzel izole edilmiş.
İzofixler çok sayısı çok fazla. Çocuklar için bir aile otomobili olarak da düşünürsek gayet güzel. Ayrıca da e, ısıtıcılar, seçiciler de var.
Heh.
Arka koltuk ısıtıcıları da sunulmuş araçla birlikte, sadece ön koltukta değil. E, yani aile yolculuğu olarak gerçekten biraz da tabii ki kuzey ülkesinden gelen bir güzellik olduğu için bu araç oradaki soğuk havalara göre dizayn edilerek arkalarda da ısıtıcı imkanı sunmuşlar.
Değil mi?
Yalnız bir de sessizliği benim dikkatimi çekti. Ben tekrardan elektrikliye geçeceğim. Benzinden seni tasarrufa yönelttim. Biraz da tabii tüketimden de bahsetmemiz gerekiyor. Ee, on dokuz nokta dört kilowatt saat yüz kilometre tüketimi gibi bir verisi var. Hani normal bir kullanım şartı altında şehir içi için konuşuyorum. Şehir içinde bir nokta bir litrelik bir benzin tüketimi sunuyor. Menzili yetmiş yedi kilometre ki bu da, e, şehir içi trafiğinde gayet yeterli gözüküyor.
Süper.
E dışarıda söz ettik. İster evinizdeki iki yüz yirmi volt prizinden şarj edin, isterseniz şarj cihazlarından şarj edin. üç saatte şarj cihazlarından tamamen şarj olabiliyor aracımız.
Süper.
Normal iki yüz yirmi volt bağlantısıyla da sekiz ila dokuz saat gibi bir sürede, yani bir akşam evime geldim, park ettim, prize taktım, sabah işe gideceğim zaman aracımız yürümeye hazır.
E, direksiyon da çok hani tutunma anlamında güzel. Çok sade, seçici düğmeler. Çok şık, e, tercih edilebilecek hani sadelikte bir e, özelliğe sahip diyebilirim direksiyon anlamında Ceyhan abi.
Ya mükemmel bir otomobil. Gerçekten hani, eh, X C doksanda çok güzel, mükemmelin de ötesinde yedi koltuğu olduğu için söylüyorum bir otomobildi. Bu da gayet yeterli. Çok rahat, ancak rahatlığı kadar da sportif bir araç.
Evet. Sunroof'a ne diyorsun? Yine iki konumlu.
Yani sadece sunroof demeyelim, cam tavanlı, sunrooflu cam tavan olarak iki konumlu, böyle oldukça da büyük.
Tabii tabii. Perdesini çek. Ondan sonra camını hafif aç. Konumları da fazla. Camını hafif açabiliyorsun. Komple de açabiliyorsun ön tarafı. Bu da güzel.
Evet, evet. Yani hoş bir otomobildeydik yine bugün Gökhan. Hani benim bir lafım vardır, doyamadım.
Ağzına sağlık Ceyhan abi, o zaman ne diyeyim? Doyamadın değil mi?
<laughs> Doyamadım.
Performans olunca zaten bizim başka türlü tüylerim tüy kalkıyor açıkçası.
Değil mi?
Teşekkür ediyoruz Ceyhan abi.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Volvo Türkiye'ye de bu aracı bize temin ettiği için teşekkürleri iletmek istiyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Evet, başka bölümlerimizde birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.